MİM olarak 3. maçımız. İki beraberliğimiz var. Bu hafta kesin kazanmak istiyoruz. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
İsmim Erhan Özbek, TERMİKEL firmasında 4,5 yıldır çalışıyordum. Pazartesi inşallah TERMİKEL firmasından ayrılıyorum. Yeni bir iş hayatına başlayacağım. Karşı takımı tebrik ediyorum. ASD ailesinde bulunmaktan çok gurur duydum. Çetin abiye, Emrah abiye, Salim abiye çok çok teşekkür ediyorum. Kaptanımız Mehmet Torun'a da çok teşekkür ediyorum. Bu kadar diyeceklerim. Tüm takım arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Evet sevgili izleyiciler, MİM Mühendislik TERMİKEL maçındayız. Maça TERMİKEL başlıyor ve her zaman olduğu gibi topu rakip takıma veriyor. TERMİKEL takımın atağını izliyoruz. Muhammed uzaklardan vuruyor. Mehmet topu çok güzel çıkartıyor ayaklarıyla. Gökhan geldi, çalımını attı. Gökhan sol ayağıyla bıraktı, gol oldu. Mehmet'in bir müdahalesi var ama ne yazık ki engelleyemiyor. Maçta durum 1-0. Tekrar izliyoruz. Gökhan getiriyor, sol ayağının içiyle bırakıyor ve gol oluyor. Canısı arkasını dönüyor. Tekrar izledik. Gökhan vurdu, gol oldu. Gökhan'ın pası Muhammed'e. Arkadan bir müdahale. Gökhan Muhammed'in önünde tekrar kaldı. Muhammed uzaklardan vurdu. Çok uzaklardan top out'a gidiyor. Bir pas Ömer'den Erhan'a. Erhan bırakıyor, gol oluyor. Erhan son maçında golle buluşuyor. Tekrar izliyoruz. Ömer'in pası. Erhan'da top. Erhan. Orada Cenk'in son andaki bir müdahalesine rağmen golünü atıyor. Yunus engelleyememiş. Erhan yatmış. Mehmet yatmış ama yine de orada Erhan golünü kaleye göndermiş. Adem'de top. Adem uzaklardan vurdu. Süleyman topu çıkarttı. Cevdet'te top. Cevdet vurdu ve gol oldu. Yere attı ve imzasını atıyor yere. Sahaya imzamı attım, golümü attım der gibi.
Tekrar izliyoruz. Mustafa'nın pası. Cevdet çok güzel kontrol ediyor. Seken topa çok güzel bir vuruş. Dış direk ve iç direğe çarparak gol oluyor. Maçta durum 2-1. MİM Mühendislik maçı bırakmıyor. Cevdet'in bu golüyle MİM Mühendislik maça tekrar tutunuyor. Uzaklardan bir şut denemesi üstten avuta gidiyor. Cevdet'in uzun pası. Mustafa'da top. Olmuyor. Onur. Onur'un pası Gökhan. Tekrar Onur'da. Seken top. Emre vurdu, üstten avuta gitti. Yunus. Yunus'un ortası. Cevdet bıraktı. Mustafa'nın önüne düştü ve gol oldu. Maçta durum 2-2. MİM Mühendislik maça tekrar tutunuyor. Maçta durumu 2-2'ye getiriyor. MİM Mühendislik için çok önemli bir fırsat. Şu an 2-2. Mustafa geçen hafta olduğu gibi yine hocasına gidiyor. Elini öpüyor. Tekrar izliyoruz. Yunus'un ortası. Cevdet sektiriyor. Kaleci çıkarmaya çalışıyor. Olmuyor. Mustafa vuruşu ve gol oluyor. Yunus yine serbest vuruşu. Kaleci zorlukla çıkarttı topu. Ve maçta ilk yarı 2-2 beraberlikle bitiyor. Maçın ikinci yarısında MİM Mühendislik başlıyor. Bir şut. Out'a gidiyor. Gökhan. Gökhan vurdu. Kaleci çıkarttı. Kaleci Mehmet çıkarttı topu. Muhammed'e top. Muhammed vurdu. Cevdet engelledi. Top taca gitti. Süleyman. Süleyman. Süleyman'ın vuruşu. Muhammed. Muhammed'in pası. Onur'la olmuyor. Bir şut. Kaleciden büyük bir hata. Ve maçta durum 3-2'ye geliyor. Muhammed'in vuruşu. Baraj arkasını dönüyor. Belki de dönmese gol olmayacak. Maç 3-2'ye geliyor. Ne yazık ki kaleci bu golü yiyor. Yunus.
Kendi sahasının ortalarından bir orta. Sektirilen top Cevdet'ten. Vuruyor kaleci. Kaleci topu zorlukla kurtarıyor. Muhammed. Muhammed'in pası. Onur vurdu. Üstten avuta gitti. Termikel takımının atağını görüyoruz. Şut direkten döndü. Emre vurdu, direkten döndü. Kaleci Mehmet de güzel yatmış orada. Bir atak daha. Güzel çalım. Şut. Olmuyor. Süleyman'ın şutu olmuyor. Gökhan'da top. Gökhan. Şut. Ve gol. Maçta durum 4-2. Gökhan vurdu ve 4-2 oldu. Orada bir de gönderme var tabii sırtında. Gökhan'de. Gökhan'de vuruyor. <laughs> Maçta durum 4-2 oluyor. Muhammed. Muhammed'in pası. Süleyman. Süleyman'dan tekrar Muhammed'e. Muhammed vurdu. Kaleci mükemmel çıkarttı. Mehmet mükemmel çıkarttı. Bir çalım. Orta. Muhammed'den kötü bir vuruş. Cevdet ayağını kaldırdı. Gökhan vurmaya çalıştı. Olmadı. Önünde düştü. Gökhan vurdu. Uzaklardan avuta gitti. Tekrar Gökhan'da top. Sol çaprazdan geliyor. Mustafa karşıladı onu. Şut. Az farkla avuta gitti. Gökhan yine sol çaprazdan geliyor. Gökhan. Gökhan. Onu sadece Yunus karşıladı. Yunus. Yunus'un yapacağı hiçbir şey yok. Maçta durum 5-2.